Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle düz yazma üzerinde model göstereceğim arkadaşlar. Modelimiz çok güzel çıtı pıtı iğne oyası modeli arkadaşlar. Modelime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Eğer videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle dört renkten kullanacağım arkadaşlar. Hardal sarısı var, su yeşili var ipimde. Altına zaten kendi renginden pembe kullanacağım. Bir de krem, böyle bal sarısı gibi krem rengi kullanacağım iplerimde. Şimdi modelimize başlayalım arkadaşlar. İpimizi hemen iğnemize takalım. Şöyle. Eğer takarken hani zorluk çekiyorsanız arkadaşlar şöyle iki kat yapıp iğnenin arkasından geçirebilirsiniz bu şekilde. Şöyle. Ben böyle yapıyorum hani ipim dolaşma olmasın, pörsüme olmasın, hani bazı ipler pörsüyor, böyle dağılıyor. Onun için böyle yapıyorum, daha benim için kolay oluyor. Şimdi modelimize başlayalım arkadaşlar. Şöyle ipimi alıyorum. Ben altına zaten zürafa gittim. Üstünün de çiçeğini yaparken sizlerle paylaşmak istiyorum. Şuradan şöyle bir tane hemen düğüm atıyorum. Şu şekilde. Düğümümü attım. Şöyle tam görüntüyü netleştirelim. Buradan bir tane zürafa yapıyorum. Tekrar bir tane daha zürafa yapıyorum. Zürafadan geri dönüyorum ve buraya kuyumcu kafesi yapıyorum. Şöyle. Eğer aramızda yeni öğrenen arkadaşlarımız varsa onlar da hani daha kolay yapabilsin. Kuyumcu kafesini bazı yapamayan arkadaşlarımız var. Bizimki düzgün durmuyor, yan oluyor diye söyleyenler var. Onun için buradan böyle şu şekilde şöyle. Buradan böyle arkadaşlar baya bir kuyumcu kafesi yapmak lazım. Onun için ben birkaç tanesini göstereceğim. Devamını kamera arkasında tamamlayıp üstünün çiçeğinin yapılırken buradan tekrar burada buluşmak istiyorum.
Şöyle kuyumcu kafeslerimiz böyle oluyor arkadaşlar. Çok güzel. Tam böyle dik duruyor. Bir tane daha yapıyorum şöyle şu şekilde. Şöyle. Şimdi ben biraz daha yapayım şuraya kadar arkadaşlar. Sonra tekrar burada buluşalım. Üstünün çiçeğini devam edelim. Arkadaşlar fil dişlerini yaptım, tamamladım. Şimdi üstünün yapılışına geçelim. Şöyle hemen iğneme ipimi taktım, zaten ben hazırladım. İpimi alıyorum. Ucunu şöyle hemen şuradaki kuyumcu kafesine iğnemi batırıyorum. İp altta kalıyor, iğnem üstte kalıyor. Böyle bu şekilde atıyorum. Şöyle düğümlüyorum. Düğümleyince böyle ipimizin yönü bu tarafı oluyor. Buraya şöyle şöyle 3 tane pırpır yapıyorum. Şu şekilde. Böyle 3 tane pırpır yaptım. Şimdi bu pırpırlarımı makasımı hemen alıyorum. Şu alttan gelen ipimi tamamen kesiyorum çünkü onda sökülme derdi olmayacak üstüne geldiğimiz için. Bunu da şuradan şöyle oyamı kesmeden kesiyorum. Hemen arasında sayalım. 1, 2, 3, 4. 4 tane bırakıyorum. 5.'yi tekrar çiçeğimin tabanını yapıyorum. Şöyle ipimi yine üstten atıyorum. Şöyle alttan gelecek şekilde. Şöyle. Şöyle şu şekilde pırpırımızı yaptık. Şimdi bunu da kesiyorum aynı şekilde.
Şöyle. Böyle böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi buraya kadar birkaç tane daha yapayım ben. Gülümüz tek tek olmasın. Onun için birkaç tane daha yapayım. Tekrar üstünü yaparken burada buluşalım. Arkadaşlar yaptım, bitirdim. 4 tane yaptım, tamamladım. Şimdi krem ipimle, yani bal sarısı gibi olan ipimle devam edeceğim. Üstünün çiçeğinin hemen yapılışına geçelim. İpimi hemen iğneme takıyorum. Şöyle şu uzunlukta ip takabilirsiniz. Ben biraz şöyle bıraktım. Hemen buradan ipimizi biraz gerdiriyoruz. Şöyle kesiyorum. Dipten şöyle. Şimdi hemen baştaki pırpıra düğümümü atıyorum. Şöyle tam netleştirelim. Buradan bir tane hemen düğüm atıyorum. Şöyle şu şekilde ipimi kısaltıyorum. Düğümümü sıkılaştırıyorum. Buradan buraya hemen bir tane düğüm atıyorum. İpimi şu şekilde şu uzunlukta bırakıyorum. Şöyle. Tekrar buradan aynı şekilde buradaki pırpıra şöyle buradan şöyle biraz yakınlaştıralım, tam net olsun. Şu şekilde. Buradan yazmamın arka tarafını geri çeviriyorum. Hani çevirirseniz sizin için daha kolay olur. Buradan şöyle şuraya ipimi uzatıyorum ve düğüm atıyorum. Düğümüm olmadı. Şöyle hemen geri dönüyorum. Bazen ipler kendiliğinden dönüyor arkadaşlar. Şöyle şu şekilde. Şöyle. Şuradan tekrar buraya ip uzatıyorum. Şu büyüklükte. Fazla büyük olmayacak şekilde bu büyüklükte ipimi uzattım. Buradan da aynı şekilde aşağıya ipimi uzatıyorum.
Bura bol olmayacak. Böyle ayarlıyorum. Burası böyle oluyor arkadaşlar, bu şekilde. Şimdi geri döndürüyorum modelimi. Şu şekilde hemen buraya bir tane sık iğne düğüm atıyorum. Şöyle. Düğümümü attım. Bir tane pırpır yapıyorum. Şöyle parmağımla tutturuyorum arkadaşlar. Bilmeyenler için de kolaylık olsun diye. Tekrar bir tane düğüm atıyorum. Şöyle bir tane pırpır yapıyorum. Şöyle şu şekilde. Tekrar bir tane düğüm atıyorum. Şöyle elimle ayarlıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. Şu şekilde. Şuradan hemen geri düğüm atıyorum. Bu şekilde. Böyle oluyor burası arkadaşlar. Buraya geçiyoruz şimdi. Buraya geçerken bir tane sık iğne yapıyorum. Şu şekilde. Sık iğneyi yaptım, tekrar pırpır yapıyorum. Şu büyüklükte pırpırım. Tekrar düğüm atıyorum. Şöyle. Tekrar pırpır yapıyorum. Düğüm atıyorum ve pırpır yapıyorum. Her seferinde bir düğüm, bir pırpır arkadaşlar. Böyle.
1, 2, 3, 4, 5. 5 tane oldu burada pırpırım. Tepede 5 tane oluyor zaten. Buradan aşağıya iniyorum. Şöyle. Buraya da aynı şekilde tekrar pırpır yapıyorum. Buradan tekrar düğüm atıyorum. Modelimiz bu şekilde oluyor arkadaşlar. Gayet kolay ve güzel modellerden bir tanesi. Şöyle hemen ipimi kesiyorum. Bu şekilde burayı da kesiyorum dipten. Şu şekilde pırpırımızın üstünde bu şekilde gayet güzel duruyor. Şimdi diğerlerinde 2-3 renkli yapacağım arkadaşlar. Bir tane de pembe kullanabilirim. Hardal sarısı, su yeşili. Şimdi arkadaşlar ben 3 renkle yapayım. Tekrar burada buluşalım. Dediğim gibi birine krem yaptım. Hardal sarısı, su yeşili yapacağım. Bir tane de pembe kullanmak istiyorum. Görüntüyü tam güzel olsun diye. Pembe ip de çok hoşuma gidiyor renk olarak. Onun için şimdi bunları yapalım. Tekrar burada buluşalım arkadaşlar.
Benim modelim bitti arkadaşlar. Son hali böyle olacak. Şu şekilde. Buraya da pembe ekledim. Hani daha bir görünümü nasıl olacak diye fark etmek için, hani pembenin üstünde pembe olur mu diye şöyle netleştireyim. Pembenin üstünde pembe olur mu diye merak ettim nasıl duracak diye. Gayet de hoş durdu. Kendi rengine yakın zaten. Hardal sarısı, su yeşili ve krem rengi kullandım. 4 renk kullandım. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Yapmak isteyen arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.